Portakal suyunuz.
Günaydın sevgilim. Sana fresh portakal suyu yaptım. Sabah sabah çok neşelisin.
Nasıl olmamı bekliyorsun Can?
Güzelimsin sen benim. Bir tanemsin. Sadece benimsin. Her seferinde sen beni zorluyorsun. Mahvoluyorum sonra sana kötü davrandığım için. Gözüme uyku girmiyor. Ama sana o adamla görüşme demiştim.
İş yapıyorum ben Can. Bir işim var benim. İş yaptığım her adam sevgilim değil.
Adam senin içine düşüyordu. Bu mu senin işin?
Ben çok yorgunum artık senin manasız kıskançlıklarından. Her gün olay çıkaracak bir şey buluyorsun.
Ya senin de hoşuna gidiyor. Bayılıyorsun bir yeri sana ilgi göstersin.
Benim neden hoşuma gitsin? Yanımda kimi görsen kıskanacaksın zaten.
Ha. Ben senin ne mal olduğunu ta en başından beri biliyordum.
O ne demek? Ne demek o? Beni takıldığın ucuz kızlarla karıştırma Can.
Niye? Ha pardon, sen prensessin çünkü değil mi? En özel okullarda okudun. Parmakların hep ojeli, saçların hep bakımlı. Hepiniz aynı malsınız. Hiçbirinizin diğerinden farkı yok.
Sen hastasın. Senin tedaviye ihtiyacın var.
Begüm, canını sıkma.
Lütfen bırak beni gideyim. Bırak artık, boğuldum Can. Lütfen. Ya, Can.
Al bakayım nefes.
Can.
Alsana. Ha?
Can.
Alabiliyor musun ben sizi?
Can.
Alsana.
Can. Lütfen bırak. Bırak. Ya, bırak. Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Öyle mi? Nefret mi ediyorsun?
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Gel.
Bırak.
Ben sana göstereceğim.
Bırak. Bırak. Can lütfen. Can. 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 Can bırak. Bırak. Bırak Can lütfen, özür dilerim Can. Can.
Başka bir isteğiniz var mı?
Gidebilirsin.
Bakıyorum dışarı ve evet diyorum, doğdu İlhan'ın güneşi.
Sana portakal suyu sıktım.
Aa,
Kahvaltın bahçede hazır. Ben sabah ettim.
Ben bu adamı kaybedemem. İlhan'ı kaybedemem. Nurcan!
Buyurun efendim.
İlhan'dan haber var mı?
Henüz yok efendim. Otobüsle ya da uçakla bir yere gitmemiş. Aracı da şehirler arası yol yapmamış.
Hastaneler, karakollar.
Hiç kayıt yok henüz.
Gidebilirsin. Neredesin? Neredesin?